Anne Eli kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün de size çıtır çikolatalı pasta tarifimle geldim. Hemen yapımına başlayalım. Önce kakaolu kekimizi şöyle dilim dilim yapalım ve borcamımıza dizelim. Şimdi de üzerine kakaolu süt ile ıslatalım. Yarım su bardağı kadar sütümüz yeterli oldu arkadaşlar. Şimdi de hemen kremasını hazırlamaya geçelim. Öncelikle kabıma 200 milim krema koydum. Şimdi de üzerine bir paket krem şanti ekleyelim. Karıştıralım. 2 yemek kaşığı kadar labne. Güzelce karıştıralım. Şimdi size hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Şöyle akıcı, oldukça güzel bir kıvama sahip. Hazırlamış olduğumuz kremamızı hemen kekimizin üzerine dökelim. Üzerini şöyle güzelce düzleyelim arkadaşlar. Oldukça kolay, pratik ve gerçekten çocuklarımızın da çok severek tüketebileceği bir tarif. Dediğim gibi çok kısa sürede hemen 5 dakikada yapabileceğiniz bir pasta. Şimdi de üzerinin çikolata sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Bunun için 100 milim kremayı ısıtıyoruz. Çok kaynamayacak arkadaşlar. Biraz ısınması yeterli olacak. Biraz ısındıktan sonra da hemen burada 60 gram kadar çikolatam var. Çikolatamızı şöyle küçük küçük parçalara bölelim. Ve içinde erimesini bekleyelim. Çikolata sosumuz hazır arkadaşlar. Hazırladığımız çikolata sosumuzu da hemen üzerine dökelim. Şimdi de pastamızın en can alıcı noktasına gelelim. Tabağımıza bir bardak kadar Cocopops ekleyelim. Bir kaşık kadar çikolata. Karıştıralım. Ve bir kaşık kadar kakaomuzu ekleyelim.
Şöyle kapatalım ve sallayalım. Hazırladığımız Coco Pops'larımızı hemen üzerlerine dökelim.